Şu an Düzorman Kalesi'nin içindeyiz. Aşağıda görmüş olduğunuz hat kalenin duvarı. O kayalıkların arkasından yine devam ederek devam ederek kaleyi oluşturuyor. Küçük bir tepelik üzerinde ama mevkiye hakim bir noktada. Şöyle karşımız Çukurpınar. Şöyle karşımız rüzgar türbinlerinin altı Armağanlı. Yine dönüyoruz. Kapaklı'yı göremiyoruz ama kalenin sahibi olan Düzorman, karşıda caminin olduğu yer gibi bir mevki. Evet, burada orman dokusu biraz zayıf ama aralardaki yeşillik onu kapatıyor ve yeşil denizin devamını sağlıyor. Kayalık alan çok fazla bu bölgede. Alt tarafta geçen dere o kayalık bölgelerden akarak harika bir görüntü oluşturmuş. O görüntünün içerisinde kalan kayalar da yine yukarıda, tepede, aşağı dere içinde fark etmeden güzel görseller sunmuş ve güzel bir rota olmuş. Evet, bölgemiz gerçekten orman bakımından da doğa bakımından da çok güzel. Biz ne kadar kıymetini bilmesek de harika bir ekosisteme, ısrancalara sahip olmanın şansını yaşıyoruz. Yürüyen Ayaklar Düzorman Kalesi.